Haberimizde Los Santos'un dağlarını aşıp ormanlarını geçen kardeşlere yer veriyor olacağız. Pi ve Çiğ kardeşler Los Santos halkını kutsamaya geliyor. Çuf çuf doğası ile bizleri kutsayacak bu ikili gelin bakalım bu işi nasıl yapıyor. Pi ve Çiğ kardeşler işlerini birlikte yapıyor aslında. Biri kitabını okuyup kutsarken diğeri mikrofonu tutup kutsamanın tüm kulaklara ulaşmasını sağlıyor. Şehir halkına yardım etmek isteyen bu ikili görenlerin dikkatini çekiyor. İzleyip merak edenler kutsamayı kendileri de denemek istiyor. Videomuzdan kutsamanın nasıl işlediğini de görebilirsiniz.
Gundibili amam. Kum gip gelum. Hum kam gala baby boom boom chu bi chu o chu o chu ki kum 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 chu ibi babilula kum gibilium da.
Los Santos halkı okunmuş pirinçten sonra okuyan Pi ve Çiğ ile gününe kaldığı yerden devam ediyor anlayacağınız. Bu tarz şeylere artık şaşırmamak lazım. Şehrimizde her gün her şey olabiliyor. Bir başka olayda görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Ka ki ku çi çu.
Amin. Evladım. Amin.
Abi Lola abi.
Amin. Amin.